Bu videoda Fırat T isimli takipçimin bana göndermiş olduğu hikayeyi seslendiriyorum. Merhaba, ismim Fırat, yirmi iki yaşındayım. Yıl iki bin on yedi. İstanbul'da yaşıyorum. En iyi arkadaşım Mustafa ile aynı evde kalıyoruz. Mustafa benden bir yaş büyüktür. Aileme yakın bir evde oturuyoruz. Aynı zamanda Mustafa ile aynı fabrikada çalışıyoruz ve bacanak sayılırız. Yani kız arkadaşlarımız kardeştir. Kurban Bayramı'na çok az kalmıştı. Fabrikadan bayram tatili herkese verilecekti. İş çıkışı servis bizleri evlerimize bıraktı. Biraz oturup dinlendikten sonra Mustafa hadi etrafı topla da ben de yemek yapayım derken telefon çaldı. Arayan babamdı. Efendim baba dedim. Evlatlar gelin bu akşam biz de yiyelim yemeği dedi. Olur geliriz baba dedim. Mustafa hadi yine iyisin. Bugün biz de yiyeceğiz yemeği dedim. Hemen evden çıkıp ailemin yanına gittik. Yemekte babam bayram geldi geliyor. Var mı bir plan dedi. Mustafa Kastamonuluydu. Ben ise Kütahyalıyım. Mustafa köye Kastamonu'ya giderim ben belki diye laf attı. Babam da evlatlar bu kurban bayramını Kütahya'da köyde geçirelim. Size uyar mı dedi. Ben hemen lafa girdim. Olur baba süper olur hatta dedim. Mustafa da Fırat öyle diyorsa bana da uyar dedi. Yemekten sonra hep birlikte oturup çay içtik. Biraz sohbet ettikten sonra Mustafa ile kendi evimize gittik. İki sokak arkadaydı bizim evimiz. Televizyon falan izledik. Bizim köyden bahsettim. Bayağı methettim. Güzel köydür köyümüz. İsmini vermeyeceğim. Bilindik bir köy. Nüfusu iki bin altı yüz kadar. Konu konuyu açarken esrarengiz konulara döndü sohbet. Mustafa benden biraz daha meraklıdır bu tür konulara. Saat gece ikiye geliyordu. Mustafa, bırak şimdi bu cimmin konularını da yatalım artık. Yarın iş var dedim. Yarın da çalıştık mı izin başlıyordu. Yattık uyuduk. Sabah oldu. Giyindik, kahvaltı yaptık. Daha sonra servis saati geldi. Servisle iş yerine vardık. O günkü çalışmamız da kazasız belasız bitti ve akşam oldu. on günlük uzun bir izne çıkmıştık. Babama telefon açtım. Baba, on gün kadar izinliyiz. Biz önden gidelim mi dedim.
Babam da yok yarın hep birlikte çıkarız yola dedi. Yola çıkma vakti gelmişti. Yola çıktığımız gün yağmur yağıyordu. Mustafa'ya köyden bahsediyordum. Av yaparız, zaman geçiririz diye anlatıyordum. Köyde bizi bekleyen babaannem ve dedemi görmek için sabırsızlanıyordum. yedi sekiz saatlik yoldan sonra köye vardık. Hoş geldin beş gittim muhabbetleri geçti. Biraz hasret giderdik. Epey özlemişim buraları. Bilirsiniz ya, köyde herkes birbirini tanır. Beni görenler hoş geldin diyordu. Mustafa yabancı olduğu için de sen kimlerdensin diye soruyorlardı sürekli. Bu sorular bayağı baymıştı bizi. Daha sonra eve geldik. Mustafa'yla benim odamda sohbet ettik. Eskişehir'den ve İzmir'den akrabalar gelmişti. Malum Kurban Bayramı'na az kaldığı için köy gittikçe kalabalıklaşıyordu. Halalarımın üç oğlu vardı. Tabii benden iki üç yaş küçükler. Mustafa ile bize dahil oldular. Ertesi gün kalktık, elimizi yüzümüzü yıkadık. Çok güzel bir sabahtı. Köy daha çok kalabalıktı. Ev insan kaynıyordu. Aile büyüklerim çok mutlu olmuştu. Çünkü bayramdan bayrama görebiliyordu evlatlarını. Sonra annem ve halalarım komşulara gittiler. Babam ve eniştemler de kahvehaneye gittiler. Biz de babamın izniyle arabasını aldık. Köyün tekelinden alkol alıp dağa çıktık. Ateş yakıp sohbet ettik. Bir iki saat geçmeden telefon çaldı. Arayan komşu köyden Lütfü'ydü. Buyur kardeşim dedim. Fırat'ım, asker eğlencem var yarın. Akşam buyur gel. Hay hay dedim. Sözleştik ve telefonu kapattık. Lütfü'yle küçükken ilkokulda birlikte aynı sınıfta okumuştuk. Oradan bir tanışıklığımız var yani. Neyse, o akşam ateşi söndürüp eve geçtik. Alkol aldığımız belli olmasın diye evin avlusunda oturduk. Ev halkına pek yaklaşmadık. Ev halkı yavaş yavaş sağa sola dağıldığında biz de Mustafa ile odamıza geçtik. Biraz muhabbetten sonra yatıp uyuduk. Sabah oldu. Kahvaltı yaptık falan derken öğlen oldu. Köyde biraz vakit geçirdikten sonra akşamüstü söz verdiğim asker eğlencesine gitmek için babamdan arabayı aldık. Ben, Mustafa ve üç kuzenimle birlikte Lütfülerin köyüne doğru yola çıktık. Bizim köyle onların köyü arasında yedi kilometre kadar mesafe var. İki köyün arasında tek bir yol var. İki dağın arasında tek gidiş tek geliş dar bir dağ yolu var.
Neyse, Lütfülerin köye vardık. Asker eğlencesi kurulmuştu. Yemek yedik, meydana çıktık. Oynadık, zıpladık derken saat gece yirmi üç olmuştu. Bizim kuzenin babası yani eniştem aradı. Eniştem bayağı kızmıştı. Kuzenime saat kaç oldu, neredesiniz diye basmıştı fırçayı. Ben de eniştem çok kızmasın kuzenlere diye babamı aradım. Babama durumu anlattım. Kuzenlere arabayı verip onları önden yollayacaktım. Ben de Mustafa ile birlikte eğlence sonrası yürüme gelecektim köye. Babam tamam ver arabayı onlara ama dikkat etsinler deyip telefonu kapattı. Yine de arabanın torpido gözünde bulunan babamın silahı vardı. Silahı yanıma aldım. Ne olur ne olmaz çocukların eline geçer diye. Kuzenleri yolladıktan sonra biz eğlenceye devam ettik. Saat gece ikiye geliyordu. Eğlence de bitmek üzereydi. Lütfiye asker harçlığı diye biraz para verdikten sonra Mustafa ile biz yola çıktık. Lütfülerin köyünden bayağı uzaklaşmıştık. İki dağın arasındaki ıssız yolda yavaş yavaş ilerliyorduk. Mustafa, oğlum biter mi bu yol? Yedi kilometre lan. Araba verilir mi çocuklara deyip söyleniyordu. Bir de dağlardan çan sesleri geliyordu. Ben de Mustafa'ya, oğlum amma söylendin ha dedim. Yarın işe gitmeyeceğiz, bir şey yapmayacağız. Eve gidince vurur kafayı yatarız dedim. Zaten tek şeritli yol, İlla bizim köye bu saatte bir araba geçer dedim. Yaklaşık yarım saat kadar yürümüştük. Komşu köyü artık geride bırakmıştık. Mustafa telefonun arka fenerini yaktı. Her yer zifiri karanlıktı. Bir de müzik açtı. Birer tane sigara yaktık. Sohbet ede ede gidiyorduk. Bize yakın bir noktada dağın içinde beyaz bir ışık belirdi. Mustafa bana, Fırat, şuradaki ışığı sen de görüyor musun? Ne o diye sordu. Boş ver oğlum, gece gece bize ne ışıktan dedim. Fırat baksana ay gibi parlıyor dedi. Mustafa, dur şu sigaraları içelim de yakından bakalım dedi. Ben de işin mi yok oğlum senin? Bırak eve gidelim. Ne işin var senin ışıkla dedim. Ne oldu korktun mu diyerek Mustafa beni gaza getirmeye çalıştı. Sigaralardan birkaç duman daha çekip başladık dağa doğru tırmanmaya. Epey bir tırmandıktan sonra hayatım boyunca bir daha hiç unutmayacağım o manzarayla karşılaştım. Bir küp altının etrafında üç tane kara çarşaflı kadın çömmüş bir şeyler söylüyordu. Biz bu manzarayı gördüğümüzde dakikalarca tırmandığımız dağı sanki bir dakikada aşağıya indik. Dağdan aşağıya inerken yuvarlanmaya başladık. Ekin tarlasına düştük. Düştüğümüz yerden toparlanıp kalkarken kafamı bir kaldırdım ki kara çarşaflı üç tane kadın tarlanın başında bize bakıyorlardı.
Üçü de hep bir ağızdan boynundakini çıkar diye bağırmaya başladılar. Elimi boynuma attığımda o güne kadar süs olarak taktığım cevşenin olduğunu fark ettim. Hemen Mustafa'yı yerden kaldırdım ve koşmaya başladık. Normal yola kadar indik. Normal yoldan tüm gücümüzle koşuyorduk. Bayağı yorulmuştuk. Yine de durmak istemiyorduk. Hızlı adımlarla köyümüze doğru ilerliyorduk. Biz yolumuza devam ederken bizim buralarda pat pat derler bir tarım aracı. Arkamızdan o gelmeye başladı. Durması için el ettim. Adam hemen durdu. Arkasına atladık ve devam et dayı dedik. Adama yaşananlardan hiç bahsetmedik. Yolumuza devam ediyorduk. Adam bize hangi köyden olduğumuzu sordu. Filanca köyden diye söyledim. Ben de adama muhabbet olsun diye hangi köyden olduğunu sordum. Çeşmepınar köylüyüm dedi. Daha önce hiç böyle bir köy ismi duymamıştım bu yakınlarda. Yine de üstelemedim. Benim sormamama rağmen adam köyünün nerede olduğunu söyledi. İleride şu dağın ardında çadırlarım var. Orada keçilerim var benim dedi. Yorgun gördüm sizi. İsterseniz gelin benim eve gidelim. Orada biraz dinlenin. Sabah sizi evinize bırakırım dedi adam. Adamın bu ısrarcı tavırları iyice korkutmuştu bizi. Yine de bozuntuya vermedim. Yok dayı, bizim köye zaten fazla kalmadı. Şurada indirsen bizi. Biz yürüme gideriz köyümüze dedik. Adam durmuyordu. Ne hikmetse boynuma baktı ve bana dedi ki, boynundaki ağır gelmiyor mu sana? Çıkartsana dedi bağırarak. O an patpatın arkasından hemen atlayıp koşmaya başladık. Biz atlayınca patpat olduğu yerde durmuştu. Biz hiç arkamıza bakmadan koşmaya devam ettik. Şükürler olsun köye vardık. Köye vardığımızda hemen eve gidip odamıza girip yattık. Ne ben ne de Mustafa uyuyamıyorduk. Ben olanların bir rüya olduğunu düşünüyordum. Ne yazık ki rüya değildi. Sabah olduğunda bu olayı ilk dedeme anlattım. Dedem anlattıklarıma hiç de şaşırmamıştı. Geldiğimiz yoldan geceleri kimse geçmezmiş. Orası cinlerin mesken tuttuğu bir yermiş. Evladım, gece gece o yoldan gelinir mi? Boynundaki cevşen korumuş sizi. Allah'a şükürler olsun dedi. Hayatımda ilk kez böyle bir olay yaşadım. Anlatacaklarım bu kadar. Bu hikayenin de sonuna geldik. Kanala destek olan takipçilerin isimlerini video sonunda söylüyorum. Destek olmak için Instagram profilime bakabilirsiniz. Sizlerin de buna benzer hikayeleriniz varsa sosyal medya hesaplarımdan bana ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımı paylaşarak daha fazla insanın hikayesine ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın.